Donanım Haber'den herkese selam, ben Enes.
Ben Onur.
Bu videoda sizlerle birlikte Sunny markasının geliştirmiş olduğu 65 inç büyüklüğündeki 4K Android televizyonunu inceliyoruz. Onuran, her zaman olduğu gibi kurulum kısmıyla başlayalım. Hatırlarsan kısa bir süre önce yine Sunny markasının 65 inç büyüklüğünde bir televizyonunu incelemiştik. Orada da bir kurulum kısmımız vardı. Aynı deneyim burada da sürdü mü sence?
Aynı deneyim burada da sürdü. 4 adet vida taktık. Doğru ayaklıkları doğru yerlere yerleştirdiğimiz zaman kurması oldukça basit.
Evet.
Yani 5 dakika 6 dakika ya sürdü ya sürmedi.
Ya sürdü ya sürmedi ve burada önemli bir detay var. Şimdi televizyon 65 inç büyüklüğünde.
Evet.
Tek başınıza kurmaya çalışırsanız bence kurabilirsiniz. Ama iki kişi kurmanızda kesinlikle fayda var.
Fayda var.
Çünkü 65 inç büyük, gerçekten büyük. Hani tutması, kaldırması, koyması bazı kullanıcıları zorlayabilir. Ki bu kişiye göre değişiklik gösterebilir. Onun altını çizmiş olalım. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Kutumuz yükselen bir yapıya sahip. Yani bu televizyonu kutudan çıkarmak istediğiniz zaman ana kutunun altındaki bağlantıları söktükten sonra o dış kapak kutusunu kılıfmış gibi çıkartıyorsunuz ve televizyon direkt olacak şekilde karşınıza çıkabiliyor.
Şimdi 65 inçlik bir televizyondan bahsediyoruz. İstiyorsanız televizyon sehpanıza kurabilirsiniz. İstiyorsanız da duvara çeşitli aparatlarla asabilirsiniz. Tabii burada çok önemli bir husus var.
Çok önemli.
Mutlaka bilinen markaları veya kaliteli veya televizyon firmasının önerdiği markaları kurmanızda fayda var.
Ve kaliteli.
Bu iş can ve mal kaybına kadar gidebilir. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var.
Ya zaten Sunny markasının şöyle bir hizmeti de var. Ücretsiz kurulum hizmeti. Ha, bundan faydalanabiliyorsunuz. Ve ben burada ufak bir eleştiri yapmak istiyorum Onurhan. Şimdi biz bu televizyonu duvara asmadık.
Tabii.
Gördüğünüz arkamızda duruyor. Bu televizyonun ayakları plastik malzemeye sahip.
Evet.
Burada bence daha kaliteli bir yapıya sahip olan bir ayak kullanılabilirdi. Çünkü televizyon dediğim gibi 65 inç büyüklüğünde. Evet, herhangi bir sorun yok.
Ağır bir televizyon.
Evet, herhangi bir sorun yok ama daha kaliteli olması açısından bence burada farklı bir profille karşılaşabilirdik.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
İncelik konusuyla devam edelim Onuran. Televizyonumuz oldukça ince çerçevelere sahip. Böyle tam ekran deneyimini sizlere dolu dolu yaşatabiliyor. Özellikle YouTube'da bir şeyler izlerken, Netflix'te bir şeyler izlerken bunun keyfine varabiliyorsunuz.
Evet.
Ve diyelim ki oyun oynamak istedik ki biz buna PlayStation 5 bağladık biliyorsun. Gerçekten güzel vakitler geçirebildik. Ancak bir şey dikkatimizi çekiyor. Bu incelik her yer noktada yok. Arkasına doğru geçtiğimiz zaman biraz daha kalınlaşmanın başladığını hissedebiliyoruz.
Evet.
Bunun bir nedeni var. Bu neden nedir Onuran?
Bu neden OLED bir ekrana sahip değiliz. O yüzden onun inceliklerine o kadar ince bir yapıyla karşılaşamıyoruz. LED bir ekrana sahibiz. Bu yüzden hani standart olarak kabul edilebilecek bir kalınlıkla karşılaşıyoruz.
Evet. Ve arka tarafta da ürünün portları konumlandırılmış durumda. Bu portlar nedir Onur'a?
Bu portlara baktığımız zaman 2 adet USB 2.0, 1 adet RJ45 Ethernet portu, 1 adet uydu girişi, 1 adet 3.5 mm'lik AV kompozit jack girişi.
Optik ses çıkışı, RCA konektör, 3 adet HDMI 2.0 portlarıyla karşılaşıyoruz burada.
Şimdi burada şöyle bir durum.
Üzüldüğümüz bir detay var.
Evet, üzüldüğümüz bir detay var ama aslında şöyle bir şey var. Şimdi fiyat oranında konuşmamız gerekiyor.
Evet, evet.
Bu üründe dediğimiz gibi 3 adet HDMI çıkışı var. Ama bu portlar HDMI 2.0 destekli. Yani HDMI 2.1 ile gelmiyor. Bu ne anlama geliyor? Ürün 4K 60 Hz'lik bir destekle beraber bizlerin karşısına çıkacak.
Hz.
Şimdi biliyorsunuz HDMI 2.1'de televizyonlar var ki özellikle yeni nesil konsollarla beraber 120 Hz'lik oyun deneyimi elde etmenizi sağlıyor. Her ne kadar yeni konsollar şu an 120 Hz'e hazır olmasa da ki bunu biliyoruz, 120 Hz destekleyen oyun sayısı neredeyse çok az.
Olmasa da evet. Çok az.
Bu tarz durumlarda çok büyük eksik mi? Bence büyük bir eksik değil ama olsa olur muydu? Olabilirdi ama o zaman da fiyatta bir yükselme yaşanabilirdi.
Çok güzel olurdu. Fiyat yükselirdi.
Ürünün genel olarak tasarım detayları bu şekilde oldukça güzel görünen bir televizyon bizlerin karşısına çıktı. Peki Onuran, bu televizyonun panel özellikleri nedir? Kaç inçlik bir televizyonumuz var?
Bu ürünün panel özelliklerine baktığımız zaman LED IPS bir ekranla karşılaşıyoruz ki bu da bize 178 derecelik bir görüş açısı, bakış açısı sunuyor.
Evet. Bu çok önemli bir detay Onuran. Çünkü biliyorsun televizyonlar genelde aile ortamında sağda oturacak, solda oturacak, karşıda oturacak, her noktadan izlenecek. Ve bu tarz şeylere baktığımız zaman da her noktadan televizyonun görünmesi gerekiyor. 178 derecelik açı zaten IPS yani LED IPS televizyonlarda bizim artık alışkın olduğumuz teknolojilerden bir tanesi oluyor.
Evet. Yani neresinden bakarsanız bakın görüş sağlayabiliyorsunuz.
Evet.
Diğer bir özelliğe geçecek olursak 280 nitlik bir parlaklıkla karşılaşıyoruz.
Bu tipik değerimiz.
Tipik değeri ev içinde olabildiğince güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Fakat güneş yansıdığı zaman görüntüde bozulmalar oluşabiliyor.
Evet. Ya bu bozulma yanlış anlaşılmasın, şöyle bir bozulma, yani kendinizi görme durumu ortaya çıkabiliyor. Çünkü IPS televizyonların genelinde aslında bu tarz bir şey yaşanabiliyor. Eğer çok ışık alan bir ortamda televizyona bakmaya çalışırsanız ki evinizde yüksek ihtimalle böyle bir televizyon kullanıyorsunuz, bu tarz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Çok ciddi bir yansıma yok ama yansımanın olduğunu görebiliyoruz.
Şimdi burada şunu da söylemek lazım. Parlak bir zemine sahip ekran ve insanlar şunu kaçırıyor bazen.
Evet, evet.
500 nit de olsa, 1000 nit de olsa karanlık bir görüntü gördüğün zaman aslında o 100 nitlere, 50 nitlere, 20 nitlere düşüyor ve karanlık olduğu için de mecbur olacak şekilde bir yansıma çıkıyor ortaya.
Evet. Evet, evet.
Buna da dikkat etmekte fayda var. Yani karanlık görüntülerde yansıma daha ciddi bir şekilde ortaya çıkıyor.
Çözünürlüğümüzü detaylandıracak olursak burada 3840'a 2160 çözünürlüğüyle karşılaşıyoruz. Yani 4K Ultra HD bir televizyon bizlerin karşısına çıkıyor.
Evet.
65 inç büyüklüğümüz var. 4K Ultra HD çözünürlüğündeyiz. Oldukça güzel deneyimler bizlere sunabildi. Onur sana şunu sormak istiyorum. Bu ekran Hani biliyorsun biz sen uzun süre burada YouTube'da takıldık, Netflix'te bir şeyler izledik. Sana ne hissettirdi? Yani canlı renklere ulaşabildin mi? Ne düşünüyorsun ekran hakkında?
Evet, bizim bildiğiniz üzere bir Costa Rica videomuz var.
<laughs> Evet, 4K.
Her türlü renklerin bulunduğu. Orada gayet tatmin edici bir sonuçla karşılaştık. Yani aslında satüre bir görüntüyle karşılaştık.
Evet. Evet.
Ama sinematik açıdan baktığın zaman güzel gözüküyor.
Ya şimdi şöyle, genel açıdan bakıldığı zaman evet.
Yani
Bir de özelleştirme seçenekleri devreye girince burada tamamıyla sizin beklentiniz aslında biraz olayı değiştiriyor.
peki biz hangi modu en çok beğendik?
Valla biz genel olarak oyun modunu beğendik.
Oyun modunu beğendik.
Çünkü oyun modunda biraz daha böyle renkler canlı ki ben canlı renkleri severim. Biraz daha satüre olması gerekiyor. Benim baktığım görüntü bu benim monitörümde de olan bir şey. Yani bu tabii ki kullanıcıya göre değişiklik gösterebilir.
Kişisel bir tercih.
Bundan dolayı zaten televizyonun farklı görüntü modları da bulunuyor. Buradan modları seçebiliyorsunuz. Hatta bu modlardan da sırası gelmişken bahsedeyim. Bunlar sırasıyla standart, canlı, spor, film, oyun ve enerji tasarrufu oluyor. Siz isterseniz bu ayarları da elinizle beraber teker teker özelleştirebilirsiniz. Arka aydınlatma olsun, parlaklık olsun, netlik olsun, kontrast olsun hepsini özelleştirebiliyorsunuz.
Kontrast olsun. Şimdi Enes, bu televizyonda beni şaşırtan bir şey var. LED IPS panel bir ekrana sahibiz. Ama siyahlar özellikle de ince ayarları yaptığınız zaman böyle oldukça iyi gözüküyor yani.
Çok iyi. Evet.
Şaşırtıcı bir şekilde iyi gözüküyor.
Ya ben her televizyon ya da bir telefon incelemesinde söylüyorum. Benim ünlü bir Harry Potter testim var. Otururum televizyonun başında Harry Potter izlerim. Çünkü karanlık sahnesi bol, aksiyonları bol, işte ki biliyorsun gece sahneleri çok fazla filmin genel olarak bütünlüğünde. Ve orada da gerçekten güzel bir deneyim elde edebildim. Hatta önceki LG WebOS işletim sistemine sahip olan modelde de aynı deneyimi hissedebildim. Çok benzer deneyimler sunduğunu söylemek istiyorum. Bu televizyonun da evet LED IPS çok ciddi siyahları sizlere göstermez. OLED kadar iyi siyah alamazsınız.
Tabii OLED başka bir seviye yani.
Çünkü onun fiyatı o zaman değişiyor ama bence bu panele göre oldukça iyi siyahlara sahip.
İyi siyahlara sahip.
Özetleyecek olursak şunu söyleyebiliriz. Canlı renklere sahip olan siyahları bu panele göre oldukça iyi olan bir televizyonla bizler burada karşılaştık.
Oldukça iyi.
Ve bu televizyonda HDR10 özelliği de bulunuyor. Genel olarak deneyimlerimiz ekran tarafında bu şekilde. Canlı renklerin karşımıza çıkması özellikle benim PES tarafındaki oyun deneyimimi fazlasıyla etkiledi.
Evet Enes, kullanıcılar ekranı merak etti, paneli merak etti, tasarımını merak etti. Biz de bunları anlattık. Ama bu televizyon hangi işlemciden gücünü alıyor?
Şimdi işlemci önemli. Neden? Çünkü bu televizyon akıllı bir televizyon. Biz akıllı televizyonda ne yapıyoruz? Netflix'e giriyoruz, YouTube'a giriyoruz, uygulama indiriyoruz ve genel olarak içerisindeki işletim sistemi kullanıyoruz. Bu ürünün içerisinde ARM tabanlı Cortex C55 işlemcisi bulunuyor. GPU tarafında da Mali 470 MP3 bizlerin karşısına çıkıyor. RAM tarafına geldiğimiz zaman da 1.5 GB büyüklüğünde bir RAM ile karşılaşıyoruz. Depolamamızda 8 GB.
Burada şöyle bir detay var. Hatırlarsan incelediğimiz bir diğer Sunny modelinde de 1.5 GB bir RAM vardı ve onda ufak da olsa böyle ağırlaşmaların olduğunu gördüğümüz yerler olmuştu. Aynı deneyim burada da geçiyor. Evet, genel olarak çok akıcı deneyimlerle karşılaşıyoruz. Ama televizyonu yeni açtığınızda ya da çok hızlı uygulamalar değiştirmek istediğiniz zaman yavaş yavaş böyle o kısımların ağırlaştığını hissedebiliyorsunuz. Bunun nedeni de genel olarak 1.5 GB RAM oluyor. Ancak şöyle bir detayımız da var. Bu bahsetmiş olduğum her an için geçerli olan bir şey değil. Çok yoğun bir şekilde, yani hızlı hızlı program arası geçiş yaptığınız zaman karşılaşabileceğiniz bir şey oluyor. Evet, akıllı bir televizyon inceliyoruz ve akıllı televizyonun içerisinde de uygulamalarımız var. Bunlar nedir? Netflix, işte Spotify, Prime Video, işte yeni gelen şeyimiz var.
YouTube,
Mesela Disney Plus ki çok önemli bir detay.
Disney Plus.
Onurhan, bunlar lisanslı bir şekilde mi geliyor?
Evet, bunlar lisanslı bir şekilde geliyor. Peki diyeceksiniz ki lisanslı olmasa ne olur? Çok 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 kötü olur yani.
Bunu çok güzel anlatmak istiyorum. Ki biliyorsun çok fazla telefon inceliyoruz. Telefonlarda çoğu lisanssız oluyor.
Evet.
Lisans olunca ne mi oluyor? Size şundan bahsedeyim. Bu 65 inçlik televizyon dönüşüyor 480p'lik eski bir televizyona. Yani içerisinde lisans olmadığı için siz SD görüntüleri izleyebiliyorsunuz. Ve bu da hiç kimsenin isteyebileceği bir şey değil. Yani düşünsene Onur'a, 65 inçlik bir televizyon alıyorsun.
4K bir de.
4K televizyon, Ultra HD televizyon ama senin Netflix izlediğin şey 480p.
80.
Bu bizim istemeyeceğimiz bir şey. Sunny tarafı burada.
Bir de internetin kötüyse
Hadi bak. <laughs> 480p daha da çamur oluyor.
P çamur.
Böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz ve burada önemli olan Sunny markasının bütün ürünlerinde bu kodeği kullanıyor olması. Çünkü hatırlarsan yakın zamanda Sunny markasının bir Android TV box'ını incelemiştik. Televizyon takarak kullanabiliyordunuz. Stick olarak da geçiyor olabilir. Mesela onda da L1 kodeği vardı. Marka burada aslında kullanıcılarını düşünerek hani L1 kodeğini ürünlerine yansıtıyor ki herkes aldığı ürüne tam kaliteye ulaşabilsin.
Yani Sunny ürününün yazılımsal olarak da arkasında duruyor.
Evet. Peki Onurhan, biz bu televizyona uygulama yüklemek istediğimiz zaman hangi platformu kullanıyoruz?
Google Play Store'dan indiriyoruz uygulamalarımızı. Az önce Netflix, YouTube bunların hepsi lisanslı dedik. Android de lisanslı ama orada Android 9.0'ı görüyoruz maalesef.
Maalesef bence hani bir tarafta övüyorsak bir tarafta da eksisini söylememiz gerekiyor.
Evet.
Yeni Android sürümleri varken Android 9.0 kullanmak bana bir tık böyle garip geldi. Yani umarım güncellemeyle beraber bu Android sürümü yükseltilir. Ben güncellemeleri kontrol ettiğim zaman en son sürümümüz Android 9.0 olacak şekilde karşıma çıktı.
Evet, bu üründe uygulamaları da kullanabiliriz. Fakat tarayıcıdan bazı sitelere girmek istediğimiz zaman bunu da kullanabiliyoruz. Tarayıcı ile ilgili deneyimleri nasıldı?
Şimdi şöyle, ben burada Puffin tarayıcıyı kullandım. Ek olarak işte Play Store üzerinden de farklı tarayıcılar indirebiliyorsunuz. Burada şöyle bir detay var. Şimdi bu ürün hem Bluetooth destekli hem Wi-Fi destekli. Wi-Fi sayesinde zaten internete bağlanabiliyorsunuz. Bluetooth desteği sayesinde klavye mouse kullanarak da televizyonu aslında kontrol edebiliyorsunuz. Tarayıcı performansı hakkında şunu söylemek istiyorum. Bu akıcılık deneyimi Hani o az önce bahsetmiş olduğum ağırlaşma deneyimi orada da devam ediyor. Evet, genel olarak akıcıyız ama bazı noktalarda böyle çok yoğun, hani görüntünün böyle sürekli değiştiği Donanımlarda mesela genel olarak akıcı ama aşağı doğru indiğiniz zaman hani o hızlanma kısmında ufak ufak, aynen cache'de olduğu zaman ağırlaşmaların olduğunu hissedebiliyorsunuz.
Donanım Haber'de nasıl mesela? Cache olduğu zaman
Bunun nedeni yeniden belirtmek istiyorum. İçerisindeki 1.5 GB'lık RAM. Evet, genel olarak ürünün tasarım, panel ve yazılım detaylarını sizlere anlatmış olduk. Şimdi geldik kumanda tarafına. Kumandalar önemli. Önceki incelediğimiz model LG WebOS işletim sistemine sahipti ve LG'nin akıllı kumandası ile birlikte geliyordu. Mouse gibi ekranda kullanabiliyordunuz. Burada ise Android bir TV ile karşılaşıyoruz. Onurhan, bu kumanda kullanıcıya neler sunuyor?
öncelikle sezgisel olarak her işinizi bu kumandada yapabiliyorsunuz. Ama diğer LG'nin kumandası gibi gyro'ya sahip değil. Bu yüzden hani klasik, konvansiyonel bir kumandayla karşılaşıyoruz. Google Asistan'ımız var. Netflix, YouTube, Prime Video, Google Play arasında hızlıca geçişler yapabiliyorsunuz.
Çok hızlı geçiş yapıyor bu arada, evet.
Ve standart bir kumanda yani açıkçası.
Ve Google Asistan'ı yani çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. İşte Netflix'i aç, YouTube'u aç, sesi yükselt, Donanım Haber YouTube kanalını aç gibi detaylarda kullanabilirsiniz kumandayı. Google Asistan'ın zaten en büyük avantajlarından bir tanesi bu.
Donanım Haber aç.
Sıra geldi hoparlör tarafına. Onuran, üründeki hoparlör deneyimi nasıldı? Bizim karşımıza nasıl bir hoparlör çıkacak?
Şöyle üründe 2x8 wattlık iki tane hoparlör var. Toplam 16 wattlık bir ses deneyimi, ses gücüyle karşılaşıyoruz. Standart bir kullanıcı için oldukça güzel, yeterli. Hani herhangi bir kısıklıkla karşılaşmıyorsunuz.
Evet.
Tabii sesi aşırı yükselttiğiniz zaman biraz yırtılmalar başlayabiliyor. Yani %50-70 civarlarına kadar çok güzel, temiz bir kullanım gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Tabii daha sinematik deneyim istiyorsanız soundbarlar, hoparlörler alarak deneyiminizi yükseltebilirsiniz.
Tabii tabii. Onlar özel ürünler oluyor zaten. Ve burada şöyle bir detay da vardı Onuran, benim dikkatimi çeken. Önceki modelde de bu vardı. Belli bir ses seviyesinden sonra sen sesi ne kadar yükseltirsen yükselt çok ufak bir artış oluyor.
Evet.
Zaten bunu sizlere test olarak da göstereceğiz. Yani televizyonların aslında genelinde bununla karşılaşıyoruz biz. Yani çok fazla televizyon inceledik. Çok fazla televizyon için bizi gördünüz. Onların hepsinde böyle bir şeyle karşılaştık. Bunun nedenini açıkçası çok fazla merak ediyorum.
Şöyle ekstra harici bir ürün taktığınız zaman onun %100'ünden beslenmek adına böyle tercih ediliyor ki ekseriyetle zaten yüzlere falan çıktığınız zaman ses boğulmaya başlıyor, kompresyona uğruyor, sıkışıyor.
Evet.
Bunun nedeni de hoparlör artık kendini salmasın ve bir şekilde kendini korumaya alsın diye yapılan ince detaylardan bir tanesi.
Ama genel olarak şunu söyleyebiliriz. Bence hoparlörün performansı tizer açısından gayet güzeldi. Netliğimiz güzeldi. Basları az da olsa hissedebildik. Yani bu açıdan sinematik deneyimi evet başarılıydı ama Gerçek sinematik deneyim istiyorsak soundbar kullanmanızda fayda olacaktır.
Fayda var.
Bu ürünün farklı ses modları da var Onurhan. Bu farklı ses modları neler?
Bu modlara baktığımız zaman kullanıcı, standart, canlı, spor, film, müzik ve konuşma olarak karşımıza çıkıyor ki burada kendinize göre bir ayarlama da yapabiliyorsunuz.
Biz genel olarak standart modda kullanımımızı yaptık. Bu şekilde gayet iyi bir deneyim elde edebildik.
Evet Enes, televizyonu inceledik ve en önemli yere geldik. 1. Fiyatı. 2. Sen olsan bu televizyonu tercih eder miydin?
Şimdi ilk olarak fiyattan başlayalım Onurhan. Fiyatımız 10.499 liradan başlıyor bizim videoyu çektiğimiz tarih itibarıyla bu şekilde 1 Temmuz 2022'deyiz.
İtibariyle.
Fiyatlarda değişiklik yaşanabilir, altını çizmiş olalım. Şimdi ben alır mıydım konusuna gelecek olursak, eğer Android TV alacak olsam bu fiyat bandına baktığımız zaman aslında zaten diğer rakip firmalara da bakın, yani işte pazar yerlerine gidip bakın. Bu fiyatlardan alınabilecek televizyonlardan bir tanesi rekabetçi bir fiyata sahip ki daha uygun fiyata da bulabileceğinizi düşünüyorum.
Evet, rekabetçi bir ürün.
İnternet siteleri özelinde en büyük avantajlarından bir tanesi neydi? 65 inç büyüklüğünde ve Android bir TV olması kendisi. Ama burada şöyle bir detay da var. Mesela WebOS işletim sistemine sahip olan bir televizyon almak isteseydim yüksek ihtimal önceki modeli tercih ederdim. Sen ne düşünüyorsun?
Yani bu fiyat bandında bence alınabilecek televizyonlardan bir tanesi olmuş. Fakat şunu da söylemek lazım. Biz burada kendi zevklerimize göre, kendi kullanımlarımıza göre sizlere yorumları aktarıyoruz.
Evet.
Bunu teknoloji mağazalarında inceleyerek, test ederek almanızda fayda var.
Tabii. Sunny'de her yerde var zaten görebileceğiniz şeyler.
Bizim şurada şöyle bir eksiğimiz var. Televizyonda kanallar arası geçişler yapamıyoruz. Çünkü stüdyomuzda bir çanak anten bağlı değil.
Evet.
Bu yüzden hani eğer varsa teknoloji mağazalarında böyle bir imkan, onları da denemekte fayda var.
Ki oluyor. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Sunny markasının geliştirmiş olduğu 65 inç büyüklüğünde Android televizyonunu incelemiş olduk. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.